Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir konu çalışacağız ama konudan önce Serkan, arkadaşınla temas kurma.
Yani mısın?
Tamam.
Aynen hocam. Kurma.
Sizlerle bir konu çalışacağız. Konudan önce ikiniz grup kuracaksınız. Birbirinizle grup olacaksınız.
Hocam neden ikimiz grup oluyoruz? Bu salakla grup olmak istemiyorum.
Çünkü ben öyle... Aa arkadaşlar, öyle dememen lazım Muhammed.
Hocam ama tüm sınıftaki herkes de öyle söylüyor.
Muhammed, Muhammed, özür dile arkadaşından.
Hocam neden özür diliyorum?
Özür dile arkadaşından.
Özür dilerim.
Serkan tamam, özür diledi. Bir daha yapmayacak.
Özür diledim, ağlamayı kes.
Tamam, affettim.
Bir de sen affettim ben.
Muhammed, arkadaşınla düzgün konuşmalısın.
Efendim. Ama bakın elini çek.
Serkan, Serkan. Temas kurma arkadaşına.
Tamam öğretmenim.
Hocam başka arkadaşımız yok mu?
Hayır, Serkan'la grup olmanı
Ama ben Cem'le olmak istiyorum.
Ben Muhammed'le çalışmak istiyorum.
Serkan'la grup olmanı istiyorum. O da seninle çalışmak istiyormuş.
Ben Muhammed'le çalışmak istiyorum.
Evet.
Hocam her zaman bunu bana veriyorsunuz.
Muhammed, lütfen. Şimdi beraber kendinize bir konu belirleyeceksiniz ve o konuyu çalışacaksınız.
Ya bir dur artık.
Muhammed, kendimize bir kodu belirleyeceğiz.
Ne kodu, salak mısın sen Serkan?
Muhammed, lütfen arkadaşına salak deme.
Kodu değil mi öğretmenim?
Hayır Serkan, konu.
Konu. Konu belirleyeceğiz.
Evet, konu.
Öğretmenim, ben seçebilir miyim?
Beraber seçin. Tek başına seçin.
Tamam. Muhammed'in bu şeyleriyle oynamak istiyoruz.
Neyle? Ne o?
Bu şekiller.
Hangi şekil o elindeki?
Bu yuvarlak.
Yuvarlak mı?
Allah Allah. Biliyor musun Serkan sen bunu?
Daire mi?
Daire, daire.
Aferin.
Bu ne peki Serkan?
Öğretmenim, cevap vereyim mi?
Evet.
Üçgen.
Aferin, Serkan.
Aferin. Bu ne Serkan peki?
Dikdörtgen.
Aferin Muhammed.
Salak, bu kare kare görüyor musun?
Muhammed! Arkadaşlar salak dememelisin.
Öğretmenim, öğretmenim bu salak mı?
Aa Serkan, arkadaşlar.
Hocam bir de o bana salak diyor utanmadan.
Lütfen birbirinize salak demeyin.
Özür dilerim Muhammed.
Sen de özür diler misin Muhammed?
Affettim. Özür dilerim Serkan.
Aferin.
Tamam.
Şimdi barışıp beraber oynayabilirsiniz.
Şimdi hocamız bize ödev verdi. Bunları eşleştirelim, tamam mı?
Tamam.
Bunu biliyorsun zaten değil mi bu?
Bu Üçgen.
Bu dik.
Dikdörtgen.
Evet, Dikdörtgen, aferin Serkan.
Dikdörtgen.
Serkan elini çek Serkan.
Serkan, arkadaşla temas kurma.
Temas kurma benimle. Salaklığın bana geçecek sonra.
Muhammed, arkadaşına salak dememelisin.
Ama hocam salak.
Salak dememelisin.
Tamam tamam.
Özür dile arkadaşına.
Serkan kalk kalk. Ağlama ağlama.
Özür dile.
Ağlama, Ağlama Serkan ağlama. Özür dilerim.
Lütfen arkadaş vurmayın birbirinize.
Özür dilerim. Hocam ben bu grup olmak istemiyorum ama.
Ayrılın. Ayrılın. Ayrılın.
Bana vuruyor öğretmenim. Bana vuruyor.
Hocam tekme atacak
Sen de vurdun. Ayrıl.
Vuruyor.
Muhammed. Dersi bitiriyoruz arkadaşlar.
Hocam, tamam.
Birbirinize sarılın. Sarılın birbirinize, barışın.
Ben sarılmam öğretmenim. Ben sarılmam.
Serkan, ceza veririm size.
Hocam ben buna Salaklığı bana geçecek ama.
Size ceza veririm. Arkadaşlar salak dememelisin.
Annem bana öyle dedi.
Hadi sarılın.
Salaklığı bana geçecek.
Sarılın.
Hocam
Sarılın ve barışın hadi.
gel gel. Affettim seni.
Tamam, ben de affettim.
Bir de sen mi beni affettin?